Evet arkadaşlar, Japonya'da bir parktayız. Yani gerçekten şuranın güzelliğine bakar mısınız? Türkiye'de olsa ne durumda olurdu? Evet. Bakın kamelyalar, kuşlar uçuşuyor. Doğa muhteşem. Neredeyse şehrin ortasında, şehrin göbeğinde bir yer ama şehirden eser yok gibi hissettiriyor insana. Çok güzel bir yer. Ben Japonya'ya geldiğimde KYOTO'da her zaman bu parka gelirim ve yürüyüş yaparım düzenli olarak. Gerçekten doğa harikası burası. Ve birazdan da Japonya'ya özgü birkaç içecek içeceğim. Yani desem gerçekten herkes buna inanabilirdi ama burası Konya.